Merhabalar, ben Herbalife Aktif Yaşam Koçu Nurten Sarıçiçek. Daha önce bir deney videosu çekmiştik. Bitkisel çay, Herbalife bitkisel çayının yağları nasıl emdiğine ilişkin bir videoydu. Şimdi de bitkisel çayın hazırlanışını göstereceğim. Bu çok kolay zaten, çok pratik. Toz halinde. Bunların aromalı çeşitleri de var demiştim. Şu an benim elimde klasik ve 50 gram olan toz çayımız. 350 mililitre sıcak veya soğuk suya bir çay kaşığı, bakınız bu şekilde toz bitkisel karışımdan koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Bunu ister sıcak ister soğuk tüketebilirsiniz. Yalnız çeşme suyuyla yaptığınızda, kaynar suyu, yani çeşme suyunu kaynatıp yaptığınızda üzerinde beyaz bir tabaka oluşur. O yüzden içme suyuyla yapmanızı tavsiye ederiz. Soğuk yaptığınızda içine daha sonraki videolarda anlatacağım aloe vera suyu eklerseniz mükemmel bir aromalı içecek oluyor. Soğuk çay olarak tüketebilirsiniz. Dediğim gibi yağların yakımında, ödem atımında çok faydalı. Gün boyu 5-6 bardak içebileceğiniz, 1,5 litre civarında içebileceğiniz, daha fazla da içebiliyorsanız enerjinizi yüksek seviyede tutacak çay. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için.